Herkese tekrardan merhaba. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi dün kolye çıkarmıştım. Ve kolyeyi dokuz yüz yaptım. Gerçekten dün çıkarmıştım. İstiyorsanız YouTube'a bakın, bir gün önce yazması gerekiyor. Ya da on sekiz on dokuz saat önce yazması gerekiyor. Arkadaşlar bakın, burada herkesin ücretsiz mega kutu gelmişti. Yıl dönümü, te, yıl dönümü mega kutusu mu ne? Me, mega kutudan bir dakika şunu da açalım. Şimdi arkadaşlar mega kutudan Rico çıktı. Gerçekten bakın inanın dün bundan mega kutudan Colette çıktı. Sonra gerçekten buradan mega kutudan Rico çıktı. Arkadaşlar ben, ben nasıl bu kadar şanslıyım? Şimdi şöyle arkadaşlar, logomu Rico, Rico yapmayacağım da yine de güzel <laughs> yaptım da bir deneyim dedim. Bir yine kolejde çevirelim. Nerede? Kolej. Aynen. Arkadaşlar şimdi benim hesabım galiba Landi taktiğiyle uğurlu oldu. Ay pa ay yanlışlıkla şey oldu. Ha. Dur. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kodum destek verilen, bakın şurada Landi yazıyor. Şurada destek verilen Landi. Ve şurada da yazıyor gördüğünüz gibi. Kırmızı yapalım dur. Ha, evet. Landi. Arkadaşlar siz de bu değiştir butonuna yazın. Buraya gelin. Landi yazın. Gire basın. Ve size de karakter çıksın arkadaşlar. Gerçekten kandırmıyorum ben, bazıları on iki rütbe falan sonradan çıkmış karakterler ama milleti kandırıyorlar genellikle. Yani bu yalan değil, gördüğünüz gibi rütbesi bir, bir rütbe. İnanmıyorsanız yıl dükkanınıza bakın. Benim mega kutum şu an yok. Çünkü ben bunu açtım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. La, Landi taktiği yazın. Bir de mega kutuya üç parmağınızla basın abi. üç parmak. Şimdi e, solaksanız sol elle, sağlaksanız sağ elle. Yani e, bu size kalmış bir şey. Yani üç parmakla basın, karakter çıkıyor. Bir de Landi yazın içerik koduna. Buradan destek verilen kişi ben, ben de Landi. Landi yazdığım için bedava Colette çıkmıştı mega kutudan hiç para harcamadan ve bugün de Rico çıkarttım. Bugün günlerden arkadaşlar, inanmayanlar için göstereyim şöyle.
Bugün günlerden arkadaşlar. Hmm, heh. Şurada dokuz Haziran çarşamba arkadaşlar. Çarşamba. Dün salıydı. Salı. Gerçekten. Evet. Yani arkadaşlar. Şimdi hiç para harcamadan bir kolye çıkartmıştım. Bugün de Rico çıkarttım. Yani efso bir şey. Çünkü mesela ben bir şey yazmasam çünkü ücretsizden çok bir şey vermiyor genellikle. Çok sevindim yani. Rico çıktı. Rico e, seviyorum. İsterseniz şu Rico ile bir maç atalım. Ya Rico ile aman aman efsane kromatik falan değil ama ben bu karakteri seviyorum, istiyorum da hani. Güzel bence. Bir de atışı falan mermisi güzel. Şöyle alalım. Rico ay dur Daryl. Gel aa aldık. İnternet abi. Aa internet gitti, dur. Hiçbir şeyden habersiz olan bul kardeş. Tüh be. Oğlum. Neyse ben bunu bir de kasacağım. Altın yağmur etkinliği mi var? Yes. Yes, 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 yes. on bin altın yapacağım arkadaşlar. Ya altına kostüm genellikle satılıyor da bana gelir mi bilmiyorum. Böyle yükseltenlere geliyor herhalde. Ben yükseltmeyeceğim de. on bin altınım olmasını istiyorum nedense. Evet. Şu geldim. Bence bu maç Dynamike Rico alır her türlü. Evet. Arkadaşlar çok sevindim ve hiçbir şekilde oyuna para yatırmadım bu karakterleri çıkartmak için. Yani sizin dükkanınıza da bakın, ücretsiz mega kutuyu kaçırmayın. Zaten e, yani ben Brawl Stars artık çok oynuyorum. Ana oyunum e, Roblox'u bu arada bıraktım. Yani öyle arkadaşlar. Çok sevindim yani. Rico çıktı. Yani mesela <clears throat> bunları YouTuber'lar bazen para harcayarak çıkartıyor. Hani benim mesela çok uğurlu. Doğru. Allah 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 Allah. Aha, aldım. Aldım. Rico arkadaşlar bir de fazla vuruyor. Yani vuruşu bence iyi. Rico Jackie'yi bile aldım. Jackie'yi almak genellikle zor oluyor. Hani, evet. Şimdi Rosa, her şeyden habersiz olan Rosa.
Rosa ne yapıyor? Rosa abi galiba bir şey yapıyor. Yani totem mi ne yapıyor? Evet. Arkadaşlar bu arada dün emojilerimle oynadım. Kolej çıktı diye. Biraz emoji değişikliği yaptım. Evet. kırk dört jeton aldık ve e, şu görevi tamamlayalım. yüz jeton veriyormuş. Hadi tamamlayalım bu görevi de. üç savaş kazanı falan. Yani arkadaşlar çok sevindim ben. Rico çıktı. Bu arada arkadaşlar Rico'nun hatırına kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videomdan anında dar, haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Size bildirim falan geliyor. Mesaj. Ee, arkadaşlar bu arada bu videoya yine dünkü dediğim gibi beş like gelse yetiyor benim için. Evet şöyle. Jesse. Ay Jesse diyorum, Shelly. Dur. Sakın yükleri. Sakın Poco. Ya almasaydım ben alacaktım o yükleri. El Primo. Bak o yükü ben alacaktım. Nerede Colt? Aa, orada orada. Ben alırım abi bu maçı. İşte bu. Evet, son bir maç daha atacağım. Abi yine kırk dört aldım. Yine. Çok iyi. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu büyük kutuyu videoda açmayacağım. Sonra açacağım. Biraz daha biriktireceğim. altmış sekizde de mega kutu var. Onu da açacağım. O zaman açacağım. Büyük kutuyu ve mega kutuları, daha şu an mega kutum yok da. Ücretsizden zaten Rico çıktı. Allah! Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi ben buraları bir durdurayım. Bir tamamlayayım. Sonra sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar birinci oldum ve şimdi görevimi tamamladım ve on kupa aldım. Rico'yu da bu, bu videoda dört rütbe yaptık arkadaşlar.
Evet. Şöyle yüz kırk dört jetonumuzu da aldık. Büyük kutuyu da aldık. Arkadaşlar yetmişinci kademede de rozet paketi falan alacağım. Ve maalesef artık şey bitiyor. Ve sürekli büyük kutu alacağım artık. Yani artık mega kutu falan yok. Ama buraları yani bayağı kastım. Şöyle büyük kutu. Şu mega kutuya gireyim arkadaşlar. Şöyle şu mega kutuya. Zaten başka <laughs> mega kutu yok. Mega kutuya geldiğim anda açacağım bu iki kutuyu. Zaten ortada beş yüz altın var. dokuz bin dokuz yüz otuz iki. Arkadaşlar bu arada ben bir Rico'yu videodan sonra falan kasacağım. Bu arada arkadaşlar kulübüme de katılmayı unutmayın. Gizli Pençeler Kulübü'ne. Gördüğünüz gibi. Kulübün yirmi sekiz üyesi var arkadaşlar. Gereken kupa sadece bin. Katılım açık, kulüp etiketi gördüğünüz gibi. Böyle isteyen gelsin. Sizlerle birlikte maç falan atarız. Gruptan yazışırız. İsteyenler olursa. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz. Bay bay.